Haris Muhasibi buyuruyor ki Men terake lillahi şey'en, her kim Allah için bir şeyi terk ederse. Neyi terk ederse? İşte çevren var, arkadaşların var, ne bileyim var da var. Nefsinin arzuladığı bir takım şeyler var. Bunları terk eder. Bak şimdi burada medrese okuyan abilerimiz, hocalarımız, bunlar e, burada telefon kullanıyor musunuz Yakup Efendi? Telefon kullanmıyoruz medresenin içerisinde. Sizler orada kullanmıyordunuz zaten. Ama düşünün burada altı hafta. Ama bu arkadaşlar dört yıl, beş yıl eğitim sürecinde kullanmıyorlar. Dışarıda diyorlar ki medreseye geldiğinde bu kisve dışarıdaki kisvemdi. Eğer benim içim değiştiyse dışım da değişmeli deyip peygamberin kıyafetine bürünüyorlar. Belki bu yüzden dışarıda rencide oluyorlar. Birilerinin sözlerine kulak vermek zorunda kalıyorlar. Ama onlar kulak vermiyor. Diyorlar ki nefs, nefsimi terk ederim. Ne bileyim bir takım dünyalık mevki, makam, haz, istekler, bunları terk ederim. Ne için? Allah için. İşte Haris Muhasibi buyuruyor ki her kim Allah için bir şeyi terk ederse. İşte insan düşünecek, terk edebilir miyim? Arkadaşlar bizi kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Bu kadar nimeti kim verdi? Allah Celle Celaluhu. İşte bizim şunu diyebilmemiz lazım. Ya Rabbi sen ki beni yarattın, yaşatıyorsun, yediriyorsun, içiriyorsun, ezeldeki kalemimle her türlü nimeti bana takdir ettin. Ben de o ki sen Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle yerler ve gökler her şey insanın emrine amade kılınmıştır. Güneş sizin için doğuyor. Aynı şekilde sizin için batıyor. Ay sizin için çıkıyor. Dünya sizin için dönüyor. Bu atmosfer, bu atmosfer insan için var. Peki ama hangi insan için? Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki üstadımız, dünya insan için yaratıldı. İnsan Allah için yaratıldı. İşte o insanın şunu diyebilmesi lazım. Her birerimizin kendi nefsimizde şunu söylemesi lazım. Ya Rabbi o ki sen her şeyi benim için yarattın, ben de her şeyden senin için vazgeçebiliyorum diyebilmektir. Asıl mesele, asıl İslamiyet, asıl Müslümanlık budur çocuklar. Yoksa halk arasında gördüğümüz işte arada bir cuma namazına gelip gidip işte belli bir dünya meşgalesine girip emekliliğe kadar ne bileyim işte öyle gelip geçirip emeklilikte de işte camiye e, kapı atıp ondan sonra ölüp gidip unutulup unutulan insanlar değildir. Belki içerilerinizde ne cevherler var. İmam-ı Azam Ebu Hanife kim? Bizim Hanefi mezhebimizin, ameldeki Hanefi mezhebinin kurucusu arkadaşlar Ebu Hanife. Ebu Hanife bir tüccarmış, esnafmış. Bir dükkanda çalışıyormuş. İbrahim en-Nehai o zamanın, o devrin hocalarından dükkanına uğramış ve demiş ki yavrum sende çok büyük bir kabiliyet var. Sende ilim adamı olacak bir kabiliyet var. Niye ömrünü burada zayi edersin?
Aynı şeyi size hocalarınız söyledi. Niye ömrünüzü okul köşelerinde zayi edersiniz? Niye ömrünüzü telefonlarla, ne bileyim içi kararmış, fikri sararmış insanların düşünceleriyle zayi edersiniz? Ümmet sizi bekliyor. Aynı şeyleri ona da söylemiş. Ebu Hanife o sözlerden etkilenmiş ve gitmiş bir medreseye, Hammad bin Süleyman'ın arkadaşlar ilim halakasına oturmuş ve orada ders görmeye başlamış. Ve Ümmet-i Muhammed'i Hicri yüz ellide vefat etmiş, seksende doğmuş bir zat. Biz şu an Hicri kaçtayız? bin dört yüz kırk beşteyiz. Kaç yıl geçmiş? Ha? bin dört yüz kırk beşten yüz elli çıkın. bin üç yüz küsür yıl diyelim. bin üç yüz küsür yıl geçmiş ve bin üç yüz yıldır arkadaşlar Ebu Hanife'nin fetvalarıyla amel ediyoruz ve bugün onu konuşuyoruz. Peki o zaman o zaman en zengini kimdi? Bilen var mı? O zaman devlet başkanı kimdi? Belki kitaplar falan araştırsa ama bilmez ki. Niye araştıralım ki? İşte öyle olacağız ki kitabın kenarına koymuş olduğumuz bir nokta, bir virgül bizi arkadaşlar kıyamete kadar götürecek. Bu da neyle olacak? İlim, ilim adamı olmakla. Hazreti Süleyman'a Allah-u Teala Hazretleri üç şeyi teklif etti. İlim mi istersin? Saltanat mı istersin? Hükümranlık sahibi. Yoksa mal, mülk, zenginlik mi istersin? Hazreti Süleyman ilmi tercih etti. İlmi tercih ettiği için Allah-u Teala Hazretleri ona neyi de verdi? Hem saltanatı hem zenginliği verdi arkadaşlar. İşte söze gelecek olursak, men terake lillahi şey'en. Her kim Allah için bir şeyi terk ederse, en azından aileni terk ediyorsun, telefonunu terk ediyorsun, dünyevi zevklerini terk ediyorsun, Allah için bir şeyi terk ediyorsun. Bak burada gurbetçi okuyanlar da var. Başka şehirden gelen var. Sorsak, konuşsak hocalarımız, abilerimiz kim bilir neleri terk ettiler. Zenginliği terk eden var. Çok şeyleri terk eden var. Ama ne için? Niye bıraktın sen? Allah için bıraktın. İşte buyuruyor ki Haris Muhasibi, Allah için bir şeyi terk ederse Allah onun yerine daha hayırlısını ona verecek.